Merhaba Çınar, nasılsın?
İyiyim.
Çınar, sen bugün kahvaltıda ne yedin?
Yumurta.
Başka?
Şeylerini yiyeceğim.
Süt de içtin mi? Başka? Domates mi yedin bir de?
Evet.
Tavşanın düşmüş, tavşanını tut. Hadi sen de bana sor.
Sen burada kahve yedin.
Kahvaltıda ben de süt içtim, yumurta yedim.
Ay bunu anne bunu
Tamam. Tamam. Çınar, parka gidelim mi bugün?
Gidelim.
Parkta ne yapacağız peki?
Sadeniden.
Başka? Neden düştün Çınar? Çınar, ne yiyeceksin sen kahvaltıda bugün?
Patates yiyeceğim, kahvaltı yiyeceğim.
Parka da gidelim mi birlikte?
Gidelim.
Parkta ne yapacağız peki seninle?
Anne bak burada böcek var.
Böcek mi var orada?
Evet.
Ben parkta sallanacağım biliyor musun? Seni de sallayabilir miyim Çınar?
Allah.
Kaykayda yapacak mıyız?
Yapacağız.
Ayıcığın düşmüş Çınar. Ayıcığını al hemen. Tavşan üzülüyor. Canım ayıcığım.
Sen de sallayayım.
İkisine de sarıl canım. Bir de ayağında salla, uykusu gelmiş ayıcığın sanki.
İki sen de sallayacağım.
Tamam, ikisini de salla.
Yani bu, sen de
Dandini'yi söyle onlara, tamam mı?
dandini dandini fışfış kayıttım. Kayıttını küreği, kimse arayı. Akşama böyle böyle.
Düştün mü?
Evet.